Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ise bile yepyeni videomuza tekrar karşınızdayız. Bugün videomuz olarak bugün Medal of Honor oynuyoruz. Tekrar görmüş olduğunuz üzere en güzel oyunlardan biri. Ee, önceki videoda sizler için part bir yapmıştım. Onu siz beğenmişsinizdir. Ben de sizler için part iki yapıyorum. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Arkadaşlar önce abone olun, like atın. Bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer binden fazla beğeni gelirse en güzel videolardan gelecek. Hadi bakalım yavaş yavaş şu Medal of Honor'un ikinci görevimize oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım let's go. Heh. Yes diye tıkladım. Hadi bakalım. Şimdi neredeyiz? Bagram, Bagram, Airfield, Afganistan'dayız. Tamam.
Incoming!
Dikkat.
Preacher, watch the left. Rabbit, eyes on the right. Hang on.
Patlamalar var.
Mother, Panther, we have caps on station.
Dikkatli olmamız lazım.
Contact Bossman on the A F O Freak for fast mover and Warthog fire.
A on uçakları.
Roger, Panther. We have eyes on those Warthogs.
Camı patlat. Kim patlattı lan? Onları bulacağım.
Mother, what's the plan? The road's a no-go.
Oğlum.
To the front gate, any way you can.
Oğlum.
The A N A are arriving there now.
Oğlum. Oğlum size. Oğlum.
Guys on the right, take them out.
Heh. Heh.
Rabbit, twelve o'clock. You got a beat on where the mortars are coming from?
Kim sıktı? Ha onlar sıktı.
We got bigger problems.
Gelin.
Right, right!
Dur, mermi mermi doldur doldur doldur.
Fuck you. Taking a shortcut.
Doldur öleceğim. Heh. Doldurdum.
We got vehicles left.
Aha sıkıyorsun. Gelin lan gelin ben sıkacağım. Bana arkadan sıkmayın.
Get him.
Bana sıkmayın bana sıkmayın. Gelin lan ben de. Bana patates at biliyorsunuz. Heh, patladı. Mermi doldur doldur. Sıkıntı çıkmasın.
We're holding at the gate. The A N A are assaulting from here.
Tamamdır. Yaklaştık sayılır.
Roger. Go left, Rabbit.
Kamyonet de patladı.
Shit, Mahmoud got hit.
Durdu. Tamamdır. Makine silahı geçiyorum.
Got a gun at eleven o'clock. Second deck.
Neredeydi? Heh, buradaydı. Kamyonetin üstündeydi.
Mother, we got a dozen guys coming out of the gate.
Tamam, hadi. Oğlum.
Got him. Come on.
Oğlum.
Come on.
Oğlum. Oğlum. Gelin Talibanlar. Gelin.
Vehicle, twelve o'clock.
Sizi sıkacağım. Gelin. Ha, bir de bunda mı geliyorsunuz? Gelin.
Goodbye, motherfucker.
Patlattım da. Gelin gelin gelin.
Tamam.
Afghans out of the gate. We're moving.
Ona biraz sıktım.
Mother, Panther. We're taking mortar fire at our position.
Sür sür sür.
Looks like it's coming from south of the airfield. Roger, Panther. We'll look for him. We have to find the mortar crews. Fuck it! Hang on to your nizos!
İnelim hadi.
End of the line.
Hadi in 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 in. Hadi bakalım. Başlayalım. Mermiyi dolduracağım. Mermiyi ver bana. Neyse boş ver. Gel. Gel. Bomba. Pat, pat, patladı.
Mother, Panther.
Ben ölmedim.
We're taking mortar fire at our position.
Alın.
Looks like it's coming from south of the airfield.
Dur.
Roger, Panther. We'll look for him. We have to find the mortar
Abi kusura bakma da ben mermi dolduracaktım. Doldurayım. Heh, tamam. Dur sniper'la vurayım herkese.
Good kill.
Birilerini vurursam öldürürüm. Birini vuracağım. Heh, gördüm. Al. Al. Öldürdüm. Gel. Gel sen öleceksin. Sen de öldün. Gel. Seni de öldüreyim. Tamam.
Kill. Which way? In the building.
Gidelim beyler. Gelin. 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 Gelmen lazım. Gelin, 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 gelin. Az kalsın beni öldüreceklerdi. Bunlar. Sıkın onlara. Ne varmış? O silaha bak. A K kırk yedi. Bak. Onları da sıkabilirim. Allah çok iyi sık. Bekle. Nerede? Sıkıyorlar. Ha buradan sıkıyorlar. Bekleyin böyle. Ben sıkarım. Gel. Heh, seni de sık.
Mother, the A N A needs help penetrating the gate.
Silahı alayım. Buna da daha iyi sıkılır.
Roger that.
Neyse. Hadi. Gir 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 gir. Heh, girdiniz.
Rabbit, get in the soft lab.
Dürbünle bakayım. Ha, Talibanları görüyorum. Ellerinde makine silahlarla bizim askerlerimizi öldürüyor. Bizim askerlerimizi öldürmez. Onlar bizim askerlerimiz.
Tell the cowboys from the Indians down there. Can you mark target?
Mark the gate for a strike.
Bunları patlatayım. Patlasınlar. Heh, şuraya.
Roger. Target is marked with soft lamp.
Lazer yani. Bunları patlatmak için yapıyorum.
Five, nice job.
Aha patladı.
Target destroyed.
Aha. Talibanlar tank mı kullanıyor?
Ugly three five, Charlie Mike on same position.
Ne diyor oğlum bu?
Marking target. Take out the vehicle.
Talibanlar tank mı kullanıyorlar? Afganistan'da yani Talibanlar tank kullanıyorlar. Dur ben onları da patlatacağım. Gel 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 gel. Ben size patlatayım. Bizim askerlerimize bunları, bunu sıkmak için yaptınız ha?
Ugly three five, Delta Hotel.
Heh, tamamdır.
Vehicle eliminated.
İnin beyler.
We're still taking indirect mortar fire here.
Sen de in önce. Sen tamam.
You have eyes on those mortar crews?
Hadi.
Negative, Panther. Stand by. Roger.
Gelin. Gelin. Gelin.
Low right.
Ben size sıkacağım. Birini gördüm. Alın. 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 Heh, öldürdüm seni.
He's done.
Sen gel. Sen gel. Heh, tamam. Gelin. İkiniz bana sıkmak için gelin. Gelin. Şuraya karşı tarafa bakayım.
Let's see if we can find the mortar crews.
Burada temiz mi?
Keep an eye out for those eighties. Panther's still getting dropped.
Aa buralar da var. Gelin Talibanlar gelin.
Eyes open. Let's find the mortars.
Gelin Taliban teröristler.
Ten o'clock low.
Gel. Oh, baba.
Mortar crew. Four o'clock, about a hundred meters.
Dur. Makine silah çıkarayım.
Morgan, area target. Contact. twelve o'clock.
Taramalı silah açtım.
Second deck, left.
Aha. R P G roket mi kullanıyorlar? Gelin ben size kullanayım. Roket. Gel. Gel gel gel. Gelin. Al. Bomba. Alın.
Mortar crew eliminated.
Alın. Aha sıkıyorlar.
Other side of that fence. Let's get them.
Yapmam lazım.
Down this way.
Silah almam lazım. Karşı taraftaki silahı almam lazım. Al al al. Heh, tamam aldım. Hadi bak. Git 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 koş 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 koş. Sıkıyorlar. Alın lan alın. Allah Allah. Şunlar bizi sıkmaya çalışıyorlar. Kimse var mı? Yok.
Contact right. We got two mortar teams right. fifty meters. Shit. Tango's below.
Şunlara bak.
Left low.
Talibanlar onları öldürmek için şunu icat etmiş. Gelin lan ben size. Gelin. Benim en güçlü silahım var. Sizi yener. Gelin. Gelin.
Bunlara bak, bizi sıkıyor. Sen gel, sen gel. Sen. Ha, sıktım onları. Bunları da sıkayım. Bomba at. Komik olur. Hadi pat. Nasıl patlamadı? Lan şunlara bak. Aha. Birisi öldü.
Mother, I see another mortar firing. three hundred meters in the graveyard. You don't need ammo, brother.
Tamamdır. Geç. Geçin, geç, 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 geç. Heh, geçin tamam. Aha.
Panther, Mother, tell those warthogs to cool it.
Bizim uçaklarımız patlattı onları.
We're in the graveyard. We can handle it for now.
Çok iyisiniz.
Listen, you take care of all those mortars. We're still taking fire and it's getting close. We're on it.
Vallahi çok güzel patlattı onları.
Mother out. Let's get that last mortar. Clear right.
Hadi koş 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 koş.
Clear left. Mortar crew, nine o'clock.
Dikkatli olun. Şunları da yapmam lazım. Alın lan. Gelin gelin.
Nice work. Panther, all mortars eliminated. Roger. Jimmy's hearing some chatter about a Taliban counterattack from the east, but I'm seeing nothing. Check. We're going to the tower.
Geç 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 geç.
Radio when we're there.
Sıkıyorlar lan bizi.
Roger that.
Alın lan alın.
Tower, huh? Yeah. Get to that hangar and the control tower. We take the tower, take the airfield. Check. He's dead. Hi, in the plane! Tango, in the plane! He's hiding! Target's one o'clock. Sniper, one o'clock. Down.
Lan.
Ah, fucking watch.
Lan. Abi bizi öldürmeye çalışıyor bunlar. Gel lan sen gel. Benim arkadaşımı, benim arkadaşıma sıkarsın ha. Allah aklını alırım ha.
We don't have the same weapon, Rabbit.
Mermi istiyorum. Mermi alacağım şu silaha. Ya mermi mermi. Neyse boş ver. Ver mermiyi.
You can't use my ammo.
Ne oluyor?
He's done.
Mermi ver. Mermi. Ben şunu alayım.
All right, different weapons, man. Weapons, man.
Ha, bu mermi olmuyor. Tamam. Gelin.
Target down. Push up! Goodbye.
Gelin lan. Heh, sıktım onları. Ah, tekrar doldu. Gel.
Guy, left of the door, hide!
Gel hadi. Sen de gel. Gelin oğlum. Gelin. Madem beni öldürmeye çalışıyorsunuz o zaman alın.
Tango down.
Alın.
Lan. Lan taramalı silahla mı sıkıyorsunuz bir de? Şunlara bak, bir de o makineli silah almışlar, bizi sıkmaya çalışıyorlar. Neredesiniz? Alın. Mermi, mermi bitti kesin. Mermi. Gel lan, gelin. Gel lan sen de. Ha tamam.
Status.
Şu makineli silahı durdurmamız lazım.
Clear left.
Ha durdurduk.
All right. Be sure to take your corners.
Öldü zaten o. Ha birisi yok, tamam. Geçelim şuradan.
Tango in the warehouse. Catwalk. Down low. Move up.
Gelin.
Two o'clock.
Gelin. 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 Bomba lan. Bomba, dikkat edin. Dikkat edin, bomba var. Bomba atarlar.
He's dead.
Aha mermi. Sıçtı.
Twelve o'clock. Get cover.
Ama sıçmadı.
Vehicle.
Biz onları yedik. Ha. Yine kamyon geldi. Şuna bak, bizi öldürmeye çalışıyor. Ha.
Get cover, Rabbit.
Şuna bak, bizi sıkmaya çalışıyor. Durun lan, bekleyin. Az. Mermi. Mermi. Mermi, mermi. Bomba kalmadı. Şuna bak. Bomba sıfır. Mermi verin bana.
You're low. Here. We got different weapons.
Peki ya bu? Evet, yok.
Man down.
Tamamdır.
Catwalk, two targets.
Şu mermiye veriliyor ama şu, şu silahı verilmiyor.
Are we clear? Clear right. Clear left. Let's take it topside. Watch the corners.
Şu silahı. Neyse, daha girmeyin.
Stairs are clear.
Geçin beyler. Şurada bir şey var. Ha dolmuş, tamam. Hayır.
Clear.
Mother, Panther, keep your eyes open. We saw a truck headed your way.
Roger. They didn't make it. Let us know if you see anyone else.
Check. Word is that the Taliban counterattack is happening. How close are you to the tower?
Hang on, Panther. We're almost there. It's across the courtyard. Give us fifteen mics. Guys!
Come on, I got a dark stairwell full I can't see shit right here.
Tanklar var.
Panther, we're moving out.
Ha.
Roger.
We're clear. Stack up on the door downstairs.
Aynı bizim Türk askerlerinin tankına benziyor. Yani Türk askerlerinin kullandığı tank var ya, buna benziyor. Neyse. Geç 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 geç. Hadi oğlum.
Move fast. Cover, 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 cover.
Gelin. Bunları bir sıkayım. Patladı. Patladı. İyi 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 iyi. Heh, eğildim. Heh, tamam, güzel sıktım. Aha mermi. Gelin lan gelin.
Contact eleven o'clock.
Gelin size patates ettireceğim. Gelin. Patates ettireceğim.
Target down.
Hadi. Şunu da sıkayım. Gelin. Allah. Tamamdır.
Left flank.
Geçin abiler, geçin, geç geç geç.
Watch your fire.
Tamam. Şu silahı alayım.
Clear left.
Ha, mermiyi değiş.
Clear right. Move up.
Tamam.
We're going in the hangar. Contact. Action right.
Dikkatli olmam lazım. Bunlara bak, sıkmaya çalışıyor bunlar.
Push up. He's done. Three targets below. Get cover.
Allah Allah.
Target down.
Gel lan. Gel gel gel. Hanginizi birisini sıkacağım? Gelin. Patlatacağım sizi. Gelin. Ha, şunu patlatacağım. Pardon. Ha, patlat. Geç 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 geç. Oldu mu? Ha, olmuş. Silahı alayım. Ha, al. Al. Al al. Geçin. Geç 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 geç. Nate adam burada. Nate baba geliyor. Heh, seni bıçakla sapladım.
Building secure.
Seni güzel sapladım.
Let's do it. Preacher, get the door.
Geçin geç geç geç. Kimse yok.
Get down! Shit, that was danger fucking close.
A U uçakları yani jet uçakları patlatmış. Buradalar zaten.
Roger, we have those fast movers on station, ready for you guys to tower.
Patlamalar başladı.
Roger, we're hearing increased hostile radio chatter beyond our guidance.
Roketler.
Get that tower.
Alın.
Contact, second deck! Multiple targets jumping on the tower. Rabbit, we need you. They really don't want us in there. Shit, sniper rifle. Rabbit, come in,
Dikkatli olmam lazım. Of, patladı. Bunlara bak, R P G roketle saldırıyorlar bize. Gelin lan gelin. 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 Ha, sıktım onları.
Smoke out.
Saklan saklan.
Move to the door.
Heh, saklandım. Tamamdır. Öldü zaten onlar. Geçti. Heh, tamam. Hazırım.
Hold.
Şimdi.
Rabbit.
Kırın.
Kick that shit in. Clear right.
Gelin.
Contact left. Left.
Gelin.
Always on.
Gelin. Saklan. Saklan saklan. Saklanmam lazım. Gelin gelin.
Target down.
Ondan ben gelin. Gel sen. Sıkamadım. Sıkamadım abi. Abi sıkamadım. Ulan. O bizi sıktı. Gel lan sen de.
Clear.
Tamamdır. Mermiyi değiştir. Heh. Tamam.
Toss a frag in there.
Tamam.
Frag out.
Patlat. Hı.
Go, go.
Patladı. Geç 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 geç. Tamam. Burası temiz.
Take him down.
Aha, birilerini bulduk.
Clear.
Tamamdır.
Who the fuck are these guys? Militia, Tariq's boys.
Onları alalım.
Looks like we're too late.
Yerleri iyi.
We're moving. Clear.
Tamam, burası temiz. Talibanlar çıkarsa ben size söyleyeyim.
Reload. Panther, jump off back.
Aha çıktı.
We are inside the tower.
Alın.
This place will be an air won't be an airfield if we keep bombing it.
Roger that, Mother.
Done.
Better hurry. We can see movement in the east where Taliban come.
Gelin lan gelin.
Roger. Almost there. Goodbye.
Heh, sıktım onları da.
Contact. Status. Clear.
Temiz mi? Ha temiz, tamam. Şu kapıyı da kırmamız lazım. Geç. Tamam, kırmaya hazırım. Kapıyı kırmaya hazırım. üç, iki, bir. Şimdi. Alın. Gelin.
Clear. Rally up.
Tamamdır. Tamamdır. Şu kapıyı da kıracağım. Şimdi. Kır ağzını. Ağzına sıktı.
Clear.
Tamam.
What's this?
Çıkalım şu yukarıya.
Ha, burada kimse yok.
Neptune fast movers are on station in C A S stack and available for tasking.
Dürbünden bakayım. Ha.
I see trucks, Rabbit. Hit them.
Burada bir şeyler oluyor.
Ugly three five tally your mark. Firing cannon.
Tamam.
Hellfire missiles are online. Tally Neptune going to thirty Mike. Ugly three five tally your mark.
Şuraya saldır.
Firing cannon. I got eyes on technicals, south of the village.
Şuraya saldıracağım abi.
Use Hellfires on the moving targets, Rabbit. Ugly three five tally your mark. Firing cannon. Tally Neptune going to thirty Mike. Ugly three five tally your mark.
Abi böyle sıkacaksın.
Firing cannon.
Heh. Dur, yanlış taraf oldu.
Tally Neptune going to thirty Mike. I got technicals, north side of the village.
Ha, onlar bizim askerlerimiz.
Rabbit, come on. They're closing ground. What the fuck, Rabbit? You forget how to use that thing?
Kafam karışmış.
They're crossing the runway. Take them out. Ugly three five tally your mark. Neptune firing cannon. Rabbit, come on. They're closing ground. Wicked. Come on out, Rabbit.
Tamamdır, patladı. Ha, şurada kamyonet yeri vurmamız lazım.
Ugly three five tally your mark. Firing cannon.
Vallahi kafam karışmıştı.
Tally Neptune going to thirty Mike.
Vallahi. Aa, bilmeliydim.
Target eliminated.
Yanlışlıkla askere sıkıyordum.
Ugly three five tally your mark. Firing cannon. R P Gs, Rabbit. Take them out.
Hadi. Bunu da patlatayım. Gel tamam.
They don't have the range to hit us, Mother.
Gel. Gel lan.
Delta Hotel.
Tamam.
Ugly three five tally your mark. Firing cannon. Tally Neptune going to thirty Mike. Looks like the Taliban have a few tanks.
Tamamdır.
Coming over the South Hills. Tanks versus Gas? My money's on Gas.
Aha, tanklar geliyor.
I got Russian tanks on the horizon.
Geri tanklar geliyor.
Get them before they get within range of us.
Tank geliyor. Tank geliyor. Patlatın şu tankı.
Target affected. Well done. Tally Neptune going to thirty Mike.
Tankları patlatmam lazım.
Ugly three five tally your mark. Firing cannon. Don't let them fire.
Hayır, askerlerimizi öldürecek bunun yüzünden.
Runway's no good if damaged. Tally Neptune going to thirty Mike. They're dead. Good kill.
Heh, birisi patladı. Gel şimdi. Gel şimdi.
Ugly three five tally your mark.
Şimdi tuzağımı bekle.
Firing cannon.
Şimdi.
I got technicals. North side of the village.
On. Şimdi.
Tally Neptune going to thirty Mike. Rabbit, just like that.
Patladı. Araçlar geliyor. Kamyonetler geliyor. Bir şey yapmam lazım.
Bunu yapabilirim. Tuzağımı kurabilirim.
North of the village. Yep.
Aha birisi patladı. Gel sen de. Ay yakalayamadım ya. Ya of ya. Başaramadım. Lan kamyonet şimdi askerlerimizi öldürecek.
Technical.
Lan sana de seni.
They're crossing the runway.
Lan tuzak için yap. Öyle zekalı.
Rabbit, take out the R P G.
Hadi.
Direct hit, Rabbit.
Emin bekle, bir video yapıp geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Emin vardı. Emin. Daha ne araç geliyor? Lan bu ne abi?
Rabbit, come on. They're closing ground.
Şu aracı patlatmaya çalış.
Target eliminated.
Şimdi iki saattir. Bir de tankla mı geliyor? Tankını da patlatırım.
Delta Hotel.
Bana bak tank. Bana mı sıkıyorsun? Kim sıktı lan bana? Şuna bak tank. Tank hücumcu olarak saldırıyor. Birisini de patlattım. Şimdi sıra onda. Onu da patlatayım. Ve işimiz bitiyor. Şuraya nereye koysam? Şurası. Patladı.
Next.
Yes.
Enemies eliminated. Great job, Neptune.
Başardım.
Bagram is ours.
Başardık.
Roger, Panther. Likewise. Gentlemen, needs an airfield. Well, that was pretty fucking ninja.
Evet, görevi bitirdik. Sonunda başardık. Evet. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz veya kanalımıza abone olduysanız çok mutlu oldum sizler için. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer binden fazla beğeni gelirse en güzel videolardan gelecek.
Let's power it up.
Merak etmeyin, Medal of Honor serisi yani iki bin on yapımının devamı hepsi gelecek arkadaşlar.
I have General Flag on V T C, sir.
Yeni videolar çıkacak arkadaşlar.
Sir, we are in and operation.
Merak etmeyin, çok güzel videolar atacağım sizlere.
Colonel, we've been going over your battle plan, and we're a little concerned.
Haydi bakalım, bir videomuza görüş bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
What is that concern?